Seçilmiş kişi. Ne yapıyorsan hemen bırak ve sadece kulaklarınla değil, ruhunla dinle. Söyleyeceklerimin manevi alemde büyük bir ağırlığı var. Ciddiye al. Bu mesaj sana ulaştıysa bu asla bir tesadüf değil. Bu bir onaylama, bir tasdik. Allah seni buraya yönlendirdi. Çünkü bu gece hayatına dair ilahi, geri dönülmez ve zaman açısından kritik bir şey serbest bırakılıyor. Gökler bir emir verdi ve sadece manevi kulakları açık olanlar bunu anlayacaklar. Bu bir korku sembolü değil, bu bir tanınma işareti. Manevi bir mühür, ilahi bir kimlik kartı. Allah, seçilmişlerini hayatını kuşatan manevi saldırılardan, kafa karışıklığından, baskıdan ve ertelemelerden toplu bir şekilde çekip çıkarıyor. Seni hızla, aniden, mucizevi bir şekilde buradan alıyor ve asla beklemeyecek. Senin kimseye bahsetmediğin savaşlarını izledi. Kimsenin fark etmediği gözyaşlarını gördü. O savaşı, ihaneti, yalnızlığı, o sessiz fırtınaları gördü ve şimdi gökler yeter diyor. Allah seni bu gece hedeflenme mevsiminden çıkarıp korunma mevsimine, görmezden gelinme döneminden yüceltilme dönemine, manevi esaretten ilahi kaçış dönemine geçiriyor. Ruhunun huzursuz olmasının sebebi bu. Bir şeylerin geldiğini hissetmenin sebebi bu. Büyük bir şeyin eşiğinde durduğunu hissediyorsun ama açıklayamıyorsun, değil mi? Senin ruhun bu talimatı tanıyor. Çünkü bu tam da sana özel. Ama beni iyi dinle. İtaat, kurtuluşa açılan kapıdır. Eline M harfini çizmek bir moda, bir ritüel veya bir hurafe değil. Bu, göklere ben hazırım, ben uyumlandım, ben dinliyorum sinyalini gönderen peygamberane bir eylemdir. Bu hayat değiştiren açıklamaya daha derinden dalmadan önce bu videoyu durdurup üç acil şeyi yapmanı istiyorum. Beğen butonuna tıkla. Bu mesaj her seçilmişin yoluna itilmelidir. Abone ol. Biz beş bin seçilmiş ruha doğru yükseliyoruz ve her abonelik manevi ağımızı güçlendirir.
doksan dokuz sayısını yorum olarak yaz. Bu sayı, ilahi konumlanma ve acil müdahale frekansını taşır. Bunu yorumladığında, manevi alana hizalandığına dair bir sinyal gönderiyorsun. Eğer gerçekten seçilmiş biriysen, buradan ayrılmayacaksın. Ruhun buna izin vermeyecek. Eğer manevi olarak körsen, yarı yolda durabilirsin. Ama seçilmişsen, ismin göklerin gizli tuttuğu yerlere yazılmışsa, sonuna kadar kalacaksın, çünkü senin kaderin bu gece ele alınıyor. Şimdi derin bir nefes al. Zihnini sakinleştir. Her türlü dikkat dağıtıcı şeyi sustur.
Çünkü Allah'ın şimdi açıklayacağı şey acil, net ve sadece hazır olanlar için. Bu gece sıradan bir gece değil. Bu, ilahi olanın seni hayatın boyunca farkında olmadan hazırlandığın bir uyanış seviyesine adım atmaya çağırdığı gecedir. O M işareti, bir sembolden daha fazlasıdır. O, senin manevi hazırlığının, amacınla olan uyumunun ve seni bekleyen dönüşümü kucaklama kararlılığının bir işaretidir. Bu işareti eline koyduğunda, Allah'ın kalbini, mücadelelerini ve sarsılmaz imanını gördüğünü hatırla. O, seni yükseltmeye hazır. Herkesin kaderin doğrudan ruhlarına fısıldadığı bir an vardır. İşte o an bu andır. M işareti sadece manevi bir kimliği değil, aynı zamanda korkuyu, şüpheyi ve tereddüdü geride bırakmak için verilen aktif bir kararı simgeler. Bu, evrene ve kendine yükselmeye hazırım diyen ilahi bir imzadır. Evren bu çağrıya kulak verenleri tanır. Bu, senin hazır olma beyanın, bu gece seni bekleyen daha yüksek bir manevi gerçekliği kucaklamandır. O, emin olma hissinin seni sarmaladığını, tam olarak olman gereken yerde olduğuna dair derin bir bilginin geldiğini hayal et. M, bu kutsal zamanlamayla senin kişisel bağlantındır.
Onunla birlikte ruhun ilahi enerjiyle uyumlanır ve ruhun, Allah'ın serbest bırakmaya hazır olduğu o mucizevi gücün ilk fısıltılarını hissetmeye başlar. Kalbin açılsın ve zihnin sessizleşsin çünkü her şeyi değiştirecek bir geceye hazırlanıyorsun. Bu gece tanıdık gelen her şey farklı hissedebilir. Zira ilahi olan, insan kavrayıcının ötesinde şekillerde hareket ediyor. Zamanın, enerjinin ve algının sıradan kuralları bükülecek ve hayatına doğaüstü bir değişim girmesine izin verecek. Bu, gözlerinle gördüğünle ilgili değil, varlığının derinliklerinde hissettiğinle ilgili. Allah, manevi enerjinin insan hazırlığıyla buluştuğu bir anı organize ediyor ve hazırlıklı olanlar, hayatlarının her yönüne dokunacak kadar derin bir uyanış hissedecekler. Tarih boyunca gerçekleşen sayısız manevi karşılaşma ve dönüşüm hikayelerini düşün. Sıradan insanların olağanüstü gücün birer kabına dönüştüğü anları. Bu gece sen de bu mirasın parçası olmaya davet ediliyorsun. Bu değişim sadece koşullarını değiştirmekle kalmayacak, seni dönüştürecek. Seni geri tutan her şey eriyip gidecek. Kafa karışıklığından netlik doğacak ve daha önce varlığını bilmediğin yerlerden güç yükselecek. Bu, senin pasif umuttan aktif uyanışa geçme fırsatın. Evren tam da bu an için hizalandı ve her kalp atışı seni gücün, amacın ve kendini iyileştirmenin açığa çıkışına yaklaştırıyor. Kendini hazırla. Çünkü bu gece tam katılım, dikkati dağılmayan odaklanma ve sarsılmaz bir iman isteyecek. Doğaüstü olan yarın gelmeyecek. O şimdi burada. İleri adım atmaya hazır olanları bekliyor.
Allah bu gece çoğunluğu değil, kalpleri hazır, ruhları istekli ve sıradan olandan fazlasını arayan seçilmişleri çağırıyor. Seçilmiş olmak, kusursuzlukla ilgili değil, hazırlıkla ilgilidir. Eskiyi serbest bırakma ve bilinmeyeni kucaklama cesaretiyle ilgilidir. Bu, yükselme anın. Seni tam ilahi potansiyelini yaşamaktan alıkoyan eski yaraları, korkuları ve duygusal yükleri geride bırak. Seçilmiş olmak, aynı anda hem bir sorumluluk hem de bir ayrıcalık anlamına gelir. Dünya, uyanışına karşı kaotik, belirsiz ve hatta düşmanca gelebilir. Ama Allah'ın çağrısıyla uyumlanman, seni fırtınadaki bir deniz feneri gibi koruyacaktır. Seçilmiş olanlar, ilahi amaç tarafından yönlendirilerek karanlığın içinden parlayacaklar. Bu gece senin hazırlığını paylaşan pek çok kişi seninle birlikte yükselecek ve dönüşümün gücünü büyüten kolektif bir enerji yaratacak. Kendine sor. Bu çağrıya tam olarak tereddütsüz, şüphesiz cevap vermeye hazır mısın? Bu, yarım yamalak iş yapma zamanı değil. Bu gece, ilahi olan seni sıradan insan anlayışının ötesinde netlik, duygusal şifa ve güç vererek daha yüksek bir manevi düzleme taşımaya hazırlanıyor. Dönüşümünün derinliğini senin hazırlığın belirler. Bu gece ellerinin sembolizmi güçlü ve kasıtlıdır. Siyah ile işaretlenen sağ el, eylemi, korumayı ve ilahi enerjinin hayatında tezahürünü temsil eder. Bu el, Allah'ın manevi güç, netlik ve doğaüstü yetenekler akıtacağı bir kanal haline gelir. Beyaz ile işaretlenen sol el ise saflığı, niyeti ve alıcılığı temsil eder. İlahi nimetleri, duygusal şifayı ve manevi gıdayı almaya açıklığını gösterir. Bu işaretler seninle Allah arasında kutsal bir kod görevi görür. Bunlar sadece sembol değil, evrene hazırım, uyumluyum, buradayım diyen manevi bir dildir. Bu ilahi talimata uyduğunda, enerji ruhuna ve bedenine akmaya başlayarak içsel bir değişimi harekete geçiriyorsun. Odaklanma için siyah, netlik için beyaz renklerin kendileri, seni bekleyen dönüştürücü deneyimi hazırlayan bir uyum yaratır. Ellerini yukarı kaldırıp enerjilerinin amaçla titreştiğini hayal et. Bu sadece bir ritüel değil, bu bir hizalanmadır. Sağ el hareketi emreder, sol el rehberliği davet eder. Her nefeste daha yüksek bir frekansa ayarlanıyorsun. Allah'ın mucizevi müdahalesi için sahneyi hazırlıyorsun. Elleriniz artık sıradan değil. Bu gece manevi gücün araçları haline geldi. Sen sadece uyanmıyorsun, sen yükseliyorsun. Sekizinci seviye, eski korkuların çözüldüğü, duygusal yaraların iyileştiği ve gerçek kimliğinin ortaya çıktığı manevi bir olgunluğu temsil ediyor.
Bu, bir dönüşüm eşiğidir. Daha önce içinde atıl durumda olan güçlere erişmeye başladığın bir seviyedir. Buradan yolculuk, sonsuz manevi aydınlanma olan onuncu seviyeye doğru devam ediyor. Ancak sekizinci seviye, güçlü bir dönüm noktasıdır.
Bunu yıllardır bekleyen bir kapıyı açmak gibi düşün. Bu eşiğin ötesinde netlik, duygusal dayanıklılık ve sıradan beklentilere meydan okuyan kendini iyileştirme yetenekleri yatıyor. İnsanlar bu uyanışı aramakla ömürlerini geçirirler. Oysa bu gece sana ilahi olandan bir hediye olarak geliyor. Sekizinci seviyeye tam olarak adım attığında, zihnin, bedenin ve ruhun uyum sağlamaya başlar ve evren senin varlığına mucizevi şekillerde karşılık vermeye başlar. Peygamberlerin ve manevi liderlerin hikayelerinde birçok kişi bu uyanış seviyesini daha önce deneyimledi. Onlar ani netlik, iç huzuru ve doğaüstü kavrayış anlarını bildirdiler. Bu gece sen de aynı yola adım atıyorsun. Bu, senin her zaman içinde var olan gücü, bilgeliği ve ilahi amacı tamamen talep etme fırsatındır. Bu gece sadece bireysel dönüşümle ilgili değil, kolektif bir uyanışla ilgili. Allah tüm seçilmişleri birlikte yükselmeye çağırıyor ve bu, fiziksel sınırları aşan o kadar güçlü bir enerji yaratıyor ki. Kitlesel manevi uyanış, ruhların hizalandığı, kalplerin açıldığı ve ilahi gücün serbestçe aktığı nadir ve kutsal bir olaydır. Bu, kendinden çok daha büyük bir şeyin parçası olma davetindir. Dönüşümünü güçlendiren ortak bir yükseliş. Sayısız kalp ve zihnin inanç, cesaret ve hazırlık frekansında titreşerek ilahi bağlantıya odaklandığını hayal et. Seçilmiş birçok kişinin bir araya gelmesi, manevi yücelmenin etkilerini katlar. Seni geri tutan duygusal yaralar, bu kolektif ışıkta çözülecek ve kafa karışıklığının yerini netlik alacak. Bu gece Allah seni izlemeye çağırmıyor. Tam olarak katılmaya çağırıyor. Senin için hazırladığı kutsal alana adım atmanı istiyor. Bu uyanış bir dönüm noktasıdır. Tarih, insanların ilahi enerjiyle uyumlanarak mucizeler yarattığı anları hatırlar. Bu gece sen sadece bir şahit değil, aktif bir katılımcısın. Bu kitlesel manevi olayın gücü, tereddüt edenleri veya hazırlıksız olanları beklemeyecek.
Duygusal, manevi ve fiziksel her seviyede tam varlığını, imanını ve dönüşümü kucaklama cesaretini talep ediyor.
Gece başlarken kafa karışıklığı, gerilim ve hatta korku dalgaları hissedebilirsin. Bu hisler zayıflık işareti değil, hareket halindeki dönüşümün işaretleridir. Allah genellikle zihni ve duyguları karıştırarak hazırlığı test eder. Ruhu daha yüksek netlik ve güç seviyelerine hazırlamak için geçici bir belirsizlik yaratır. Hissettiklerinin, eski kalıpların, korkuların ve sınırlamaların temizlenme sürecinin bir parçası olduğuna güven. Dönüşüm nadiren nazikçe gelir. Tıpkı toprağın altına gömülen bir tohumun ışığa fırlamadan önce ezilmesi, karanlığa gömülmesi ve görünüşte hapsedilmesi gerektiği gibi. Benzer şekilde iç dünyan bu gece çalkantılı hissedebilir. Ama bu gerilim netliğin başlangıcıdır. Allah senin içinde çalıştıkça kafa karışıklığı anlayışa dönüşecek ve korku cesarete dönecek. Unutma, mücadelen kutsaldır. Bu içsel çalkantı anları değişimin gerçekleştiğinin kanıtıdır. Sakin, merkezlenmiş ve alıcı kalarak Allah'ın enerjisinin sana engelsizce akmasına izin vermiş olursun. Gerilim geçicidir, dönüşümse ebedi. Bu gece zihninin, kalbinin ve ruhunun huzur, güç ve durdurulamaz netlik getirecek şekillerde uyumlandığı bir manevi güç seviyesine yaklaşıyorsun. Ve bu gece derin duygusal ve manevi şifanın başlangıcını işaret ediyor. Allah'ın gücü, yıllardır sana yük olan acıyı, pişmanlığı ve eski yaraları eriterek kalbinin her köşesine dokunacak. Çözümleri ilaç, terapi veya rehberlik yoluyla aramış olabilirsin. Ancak bu geceki şifa hem ani hem de kalıcıdır. Doğrudan ilahi olandan senin varlığına akıyor. M işareti, bu mucizeyi almak için senin kapın. Her olumsuz duygunun, korkunun, öfkenin, şüphenin sabah güneşinde sis gibi çözüldüğünü görselleştir. Bu kutsal anla uyumlandıkça duygusal şifa zihnine ve bedenine hızla yayılacak. Geçmiş üzerindeki hakimiyetini kaybediyor, yerine netlik, özgüven ve yenilenmiş bir benlik hissi geliyor. Allah sadece rahatlık sunmuyor, ruhunun özünü dönüştürüyor, sana bugüne kadar sadece hayalini kurmuş olabileceğin bir özgürlüğü deneyimleme olanağı sağlıyor. Bu şifadan öte bir güçlenmedir. Ruhun iyileştikçe, zayıflığın olduğu yerde güç, tereddütün olduğu yerde cesaret ve kafa karışıklığının olduğu yerde netlik hissedeceksin. Bu gece Allah'ın enerjisi sadece duygularını değil tüm varlığını besliyor. Seni daha yüksek bir manevi frekansa yükseltiyor. Tamamen kucakla ve ilahi şifa akışının seni yıkamasına izin ver.
Allah'ın bu gece sunduğu gıda, fiziksel alanın ötesindedir. O, ruhunu yeni zirvelere taşıyacak ilahi bir enerji, netlik ve amaç aşılamasıdır. Ruhun yıllardır anlam, güç ve bağlantı arayışıyla aç kaldı. Bu gece o açlık doyurulacak. Allah, duygusal yaralardan manevi yorgunluğa kadar boş hisseden her parçanı yenileyecek. Uzun süre karanlıkta kaldıktan sonra parlak bir şekilde yanan bir mumu hayal et. İşte Allah'ın bu gece sana akıttığı enerji budur. Her düşünce, her niyet ve her iman anı ilahi beslenme için bir kanal haline gelir. Ruhun bu enerjiyi özümsedikçe derin bir denge, huzur ve güçlenme hissi duyacaksın. Bu sınırlamaların, korkunun ve şüphenin üzerine çıkmana izin veren içsel yükseliştir. Bu ilahi beslenme aynı zamanda seni ilerideki mucizeler için donatıyor. Vücudundaki her hücre, kalbinin her atışıyla Allah'ın rehberliğine daha uyumlu hale geleceksin. Sen sadece yükseltilmekle kalmıyorsun. Güçlendirilmiş, kendinden emin ve seni bekleyen olağanüstü yaşama uyumlanmış olarak tam olarak adım atmaya hazırlanıyorsun. Hayatına doğrudan ilahi enerji, güç ve içgörü enjekte edilmesinin kilidini açar. Ellerin üzerine işaretlendiğinde seninle Allah arasında kutsal bir arayüz görevi görür ve uzun süredir uykuda olan yetenekleri etkinleştirir. Bu daha güçlü, daha net ve en yüksek amacına daha uyumlu, yükseltilmiş bir versiyonuna adım atma davetiyendir. Bunu manevi bir yazılım güncellemesi gibi düşün. Eski kalıpların, şüphelerin ve sınırlamaların kaldırılıyor, yerini netlik, dayanıklılık ve ilahi içgörü alıyor. Duygusal şifayı, öz farkındalığı ve doğaüstü kavrayışı mümkün kılar. Ne zaman onu görsen, sana alıcılığa olan hazırlığını, büyümeye olan bağlılığını ve devam eden mucizevi dönüşümü hatırlatır. Bu hem bir sembol hem de bir araçtır. Evrene hazırım sinyalini verir ve sen buna göre hareket ettiğinde ilahi olan karşılık verir.
M işaretinle bu gece sadece mucizeleri beklemiyorsun, onlara katılıyorsun. Manevi gücün etkinleştiriliyor. Yükselmeye, iyileşmeye ve Allah'ın senin için belirlediği kaderi kucaklamaya hazırlanıyorsun. Korku hayatında bir gölge olmuştur. Seni Allah'ın sana takdir ettiği büyüklükten alıkoymuştur. Bu gece onu geride bırakmaya çağrılıyorsun. Her endişe, her şüphe, her tereddüt, durdurulamaz ilahi lütufla yer değiştiriyor. Bu sadece manevi bir teşvik değil, hayatının yeniden hizalanmasıdır. Attığın her adım kutsanmış, yönlendirilmiş ve korunmuştur.
Korku seni bağlayan zincirler gibidir. Bu gece alacağın ilahi enerji o zincirleri tamamen parçalayacak. Tereddütün yerini cesaret, şüphenin yerini iman ve kafa karışıklığının yerini netlik alacak. Daha önce hiç bilmediğin bir özgürlük hissedeceksin. Çabayla değil, ilahi iradeyle uyumlanma yoluyla kapalı kapıları açan bir kurtuluş. Korkusuzca ileri adım attığında mucizeler kaçınılmaz hale gelir. İlahi lütuf artık uzakta değil. Kararlarını, ilişkilerini ve fırsatlarını yönlendiren somut bir şeye dönüşüyor. Bu gece senin eşiğindir. Cesareti kucaklama seçimin, Allah'la olan bağlantını güçlendirir ve yolunun ışık, koruma ve ilahi inayetin durdurulamaz enerjisiyle aydınlanmasını sağlar. Dönüşüm bir yeniden doğuş ister ve bu gece şüphe, korku ve sınırlamalarla ağırlaşmış eski benliğin yok olacak. Bu mecazi bir dilek değil, enerjisel bir gerçektir. Allah, M işareti ve ruhunun hizalanması aracılığıyla çalıştıkça, eski kimlik katmanları, güvensizlik ve acı çözülecek ve daha yüksek benliğine yer açılacak. Daha yüksek benliğin, cesur, bütün ve ilahi amaçla uyumlanmış olan versiyonundur. Karanlık bir odadan parlak güneş ışığına adım attığını hayal et. Her parçan netliğe, içgörüye ve güce uyanır. Daha yüksek benliğinin ortaya çıkışı sadece manevi değil, duygularını, zihnini ve hatta fiziksel varlığını da etkiler. Daha hafif, daha güçlü ve seni bekleyen olağanüstü hayatı kucaklamaya daha muktedir hissedeceksin. Bu yeniden doğuş aynı zamanda her eylemin, her düşüncenin ve her niyetin yüceltildiği yeni bir manevi yolculuğun başlangıcını işaret eder. Eski sınırlamalar gitti. Artık seni tanımlamıyorlar. Bu gece Allah'ın enerjisi kimliğini yeniden şekillendiriyor. Cesareti, bilgeliği ve dışa yayılan içsel bir gücü ortaya çıkarıyor. Sen sadece dönüşmekle kalmıyorsun. Her zaman olman gereken kişi oluyorsun. İlahi uyumlanma, Allah'ın bu gece senin için hazırladığı her şeyi almanın anahtarıdır. Bu anı sadece kabul etmek yetmez. Ona tamamen dalman gerekir. Mevcudiyetin, anda olma, doğa üstüne giden köprün, ilahi enerji akışındaki çamparın. Bu gecenin manevi akımları birleştiğinde, her düşünce, her nefes, her niyet önem taşır. Bir radyonun sinyal almak için nasıl mükemmel ayarlanması gerektiğini düşün. Herhangi bir dikkat dağıtıcı şey veya hizasızlık, alımın netliğini bozar. Benzer şekilde Allah'ın vermeye hazır olduğu gücü ve rehberliği özümsemek için kalbin ve zihnin merkezlenmelidir. Tamamen mevcud olarak ilahi enerjinin engelsiz hareket etmesine izin verirsin, bedenin, duyguların ve ruhun boyunca yankılanan dönüştürücü bir deneyim yaratırsın.
Hazır olmak, belirsizlik veya gerilim anlarında bile sakinliği kucaklamak demektir. Eski kalıplar değişime direnmeye çalışırken kafa karışıklığı ortaya çıkabilir. Ancak merkezlenmiş, sakin ve alıcı kalma isteğin, ilahi uyumlanmanın sana tam olarak ulaşmasını sağlar. Uyumlanma pasif değil, kendi mucizevi yükselişine aktif katılım demektir. Bu gece yalnız değilsin. Allah'ın gücü sadece senin içinden değil, seninle birlikte yükselen her seçilmiş ruhtan akıyor. Hep birlikte uyanan, birbirlerinin gücünü ve netliğini yükselten bir kalp ve ruh ağı hayal et. Bu kolektif güç elle tutulur, bireysel çabayı aşan bir kuvvettir ve mucizeleri tek başına elde edemeyeceğin bir ölçekte mümkün kılar. Birlikte olmakta güç vardır. Her seçilmiş, ilahi enerjiyi yansıtıp geri yansıtan bir ayna görevi görür. Enerjiyi büyüterek ve her katılımcıya dokunan bir rezonans yaratarak. Duygusal yaralar daha hızlı iyileşir, netlik daha canlı hale gelir ve cesaret uyanmış olanlar arasında paylaşıldığında durdurulamaz hale gelir. Kolektif yükseliş, kişisel dönüşüm kadar paylaşılan manevi yükselişle de ilgilidir. Bu kolektif enerjiyi hisset, bırak sana ilham versin ve seni güçlendirsin. Gece, mucizelerin açığa çıktığı, netliğin, kendini iyileştirmenin ve ilahi lütfun çağrılanların birliğiyle güçlendirildiği kutsal bir alana dönüşüyor. Sen, kendinden daha büyük bir şeyin parçasısın.
Seçilmişler birlikte yükseliyor ve birlikte Allah'ın gücünün gerçek büyüklüğünü hissedeceksiniz. İşte beklediğin an bu. Her talimat, her işaret, her hazırlık bu doğaüstü dönüşüm anına yol açıyor. Allah beklemeyecek. Zaman belirlenmiştir ve ilahi plan tam bir uyum içinde ilerliyor. Senin hazır oluşun çok önemli. Tereddüt sadece seni güçlendirmek için belirlenen olağanüstü değişimi geciktirir. İçinde biriken enerjiyi hisset. O beklentiyi, titremeyi, mucizevi bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğuna dair derin farkındalığı. Bu senin doğaüstü anın. Ruhunun, duygularının de bedeninin ilahi iradeyle mükemmel bir şekilde hizalandığı an. Bu gece daha önce hiç bilmediğin bir netlik, güç ve şifa deneyimleyeceksin. Sende etkinleştirilen güçler gerçektir, anidir ve seni sekizinci seviyeye yükseltmek, nihai manevi olgunluğa doğru bir yolculuk başlatmak için tasarlanmıştır. Bu anı tamamen kucakla. Ellerini işaretle, zihnini merkezle ve kalbini aç. Dönüştürücü enerji şimdi ulaşabileceğin yerde. Dünya sıradan görünmüş olabilir ama bu gece sen olağanüstüsün. Amacına adım at, ilahi gücünü kucakla ve mucizevinin ortaya çıkmasına izin ver. Hazırsın ve doğaüstü yolculuğun şimdi başlıyor.
Bu gece üzerine ilahi bir güç enjeksiyonu iniyor. Bu, insan anlayışını aşan manevi bir aşılamadır. Bu küçük bir lütuf değil. Enerjini, farkındalığını ve bizzat varoluşunu değiştirecek bir uyanıştır. Allah, doğrudan varlığına güç, netlik ve doğaüstü yetenekler enjekte ediyor. İçinde sadece hayallerinde hayal etmiş olabileceğin durdurulamaz bir güç yaratıyor. Bu enjeksiyon, ruhunun derinliklerinde yatan uyku halindeki güçleri uyandırmak için tasarlandı. İyileşme, net görme ve ilahi iradeyle uyum içinde hassasiyetle hareket etme yetenekleri yüzeye çıkıyor. Bedenin, zihnin ve ruhun bu enerjiyle uyum içinde titreşecek ve seni mucizevi sonuçlar için bir kap haline getirecek. Vücudundaki her hücre bu ilahi yükle titreşiyor. Enerji kısmen çalışmıyor, tamamen dönüştürüyor. Her sınırlama, her korku ve her eski yara güç, cesaret ve özgüvenle değiştiriliyor.
Dalgalanmalar, ürpermeler veya sıcaklık hissedebilirsin. Bunlar ilahi enerjinin içine demirlendiğinin işaretleridir. Bu sadece sembolik değil, deneyimsel, somut ve hayat değiştiricidir. Bu gecenin sonunda kendini durdurulamaz hissedeceksin. Allah'ın gücü sadece seninle değil, artık senin içinde. Sahip olduğun her düşünce, yaptığın her eylem ve her karar, bu doğaüstü aşılama ile güçlendirilecek. Bu gece her zaman olman gereken ilahi varlık olarak yaşamaya başladığın bir dönüm noktasıdır. Allah'ın enerjisi tüm geleneksel iyileştirme yöntemlerini atlar ve doğrudan bedenine ve ruhuna girer. Kendini iyileştirme konusundaki doğuştan gelen yeteneğin, daha önce hiç deneyimlemediğin şekillerde uyanıyor. Duygusal acı, fiziksel rahatsızlık ve zihinsel gerginlik, ilahi güç varlığının her lifinden akarken doğal olarak çözülmeye başlayacak. Bu, bizzat biyolojin ve bilincin için bir yükseltmedir. Bedenini nihai restorasyonu alan bir tapınak olarak düşün. İlacın sadece geçici olarak semptomları hafiflettiği yerde, Allah'ın enerjisi kalıcı olarak onarır, yeniler ve restore eder. Ellerinde, göğsünde veya kafanda hisler fark edebilirsin. Bunlar, iyileştirme gücünün etkinleştiğinin işaretleridir. Bu deneyimlere güven, çünkü bunlar manevi ve fiziksel olarak kendine yeterliliğe adım attığına dair ilahi sinyallerdir. Bu uyanış aynı zamanda derin bir sembolizme sahiptir. Tıpkı bir bahçenin güneş ışığı ve suyla beslendiğinde gelişmesi gibi, ruhun ve bedenin de ilahi enerjiyle dokunulduğunda gelişir. Yıllardır süren yaralar, duygusal izler, kronik ağrılar ve sınırlanıcı inançlar rahatlayacak, yerini canlılık, özgüven ve denge alacak. Bu gecenin sonunda Allah'ın restore etme yeteneğinin canlı bir kanıtı olarak duracaksın. Hiçbir ilaç, hiçbir harici müdahale değil, sadece ilahi enerjiyle uyumlanman bu mucizevi dönüşüme izin verir.
Sen, şifanın doğuştan olduğu, bedenin ve ruhunun bağımsız ama ilahi olarak desteklenmiş bir şekilde gelişmek için tam donanımlı olduğu bir hayata uyanıyorsun. Bu gece, evrenin kendisi senin lehine eğiliyor. Bir zamanlar imkansız görünen olaylar, koşullar ve fırsatlar yeniden düzenlenmeye başlayacak, manevi yolunla mükemmel bir şekilde hizalanacak. Bu kozmik bir sıfırlamadır. Duaların, niyetlerin ve imanın, ilahi lütfun kontrolü aldığı ani bir hizalanma anında birleşiyor. Sinsice değişimleri hisset. Eş zamanlılıklar belirmeye başlayacak.
İnsanlar, durumlar ve işaretler seni her zaman yaşaman gereken hayata zahmetsizce yönlendirecek. Bir zamanlar ulaşılamaz görünen şey artık doğal hale geliyor. Attığın her adım, kaderini hassasiyetle düzenleyen görünmez güçler tarafından destekleniyor. Bu hizalanma tesadüfi değil, ilahi olarak zamanlanmıştır. Karşılaştığın her engel bu geceye hazırlıktı. Her meydan okuma, uyanışa doğru bir adımdı. Şimdi evren, hazırlığını, cesaretini ve sarsılmaz imanını ödüllendirmek için komplo kuruyor. Sen fırsatın, gücün ve manevi netliğin kesiştiği mükemmel bir andasın. Bu uyum derinleştikçe, hayatında derin bir akış hissi fark edeceksin. Kararlar kolaylaşacak, yollar netleşecek ve fırsatlar kendiliğinden ortaya çıkacak. Allah, senin adına evren aracılığıyla çalışıyor. Mucizelerin istisna değil, standart olduğu bir gerçeklik yaratıyor. Bu gece uzun zamandır hazırlığını bekleyen gizli nimetlerin açığa çıkışı yaşanıyor. Bunlar, senin için ayrılmış olduğunu bilmediğin hediyelerdir. Sadece Allah'ın açabileceği kapıların ardına saklanmış mucizeler. Hayatının bir gecede çarpıcı pozitif değişiklikler yaşamasını bekle. Bereketler, hiç beklenmedik finansal rahatlama, ilişkilerde ilahi rehberlik, ani içgörüler veya manevi gelişim fırsatları şeklinde gelebilir. Her açıklanan şey, Allah'ın zamanlamasının mükemmel olduğunu, hayatının toprağını bu bereketli meyveler için hazırladığını sana hatırlatır. Bu nimetlere şahit olurken, şükranın içinden akmasına izin ver. Şükran, ilahi enerjiyi güçlendirir ve daha fazla mucizenin tezahür etmesini sağlar. Bakış açısında bir değişim de bu bereketin bir parçasıdır. Dünyayı korku veya sınırlamalarla değil, Allah'ın sonsuz olanaklar merceğinden görmek. Sabaha kadar gerçekliğin tamamen dönüşmüş hissedebilir. Var olduğunu bilmediğin kapılar açılacak, zorluklar çözülecek ve kafa karışıklığının yerini netlik alacak. Bu geceden sonra adım attığın hayat, geride bıraktığın hayat değil. Yüceltilmiş, kutsanmış ve Allah'ın senin için olan olağanüstü planıyla tamamen uyumlanmış bir hayattır. Bu gece içinde manevi bir enerji patlaması yaşanmak üzere. Bu, zihninin, bedeninin ve ruhunun tam ölçekli bir ateşlenmesidir. Her uyku halindeki yetenek, her kullanılmamış potansiyel, her gizli güç aktive edilecek.